TİAMO Eğitim Merkezi'nin hazırlamış olduğu uzaktan eğitim programına hoş geldiniz. altıncı sınıfların İngilizce dersleri devam ediyoruz. dokuzuncu ünitede kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. dokuzuncu ünitemiz Saving the Planet, yani gezegeni kurtarma. Bu bir geri dönüşüm, çevre duyarlılığı ile ilgili bir ünite. Önce kelimelerimize, kelime gruplarımıza bakalım bu üniteyle ilgili. Birinci resme bakıyoruz. Piller var bir kutunun içinde ve üzerinde geri dönüşüm işareti var. İkinci resimde ise çocuk bir bisiklete biniyor. Farklı bir araç kullanmak yerine bisikletle gidiyor bir yere. Üçte avlanan, tavşan avlamış insanlar, adamlar var. Dörtte atık sular normal kaynak sularına, bir denize, göle karışıyor. Beşte güneş panelleri var. Dizilmiş güneş panelleri, enerji üretiliyor büyük ihtimalle. Altıda e, arabadan bir kişi kolunu çıkarmış muzu, muz kabuğunu atıyor yere. Yedinci resimde ise toplu taşıma aracı kullanan insanlar var. Sekizde ise televizyonun fişi çekilmiş, takılı değil. E, dokuzda e, ışıkları kapatan, ışık kapatma düğmesini e, gösteren bir resim. Ondaysa ağaç kesen bir adam var testereyle. On birde musluğu kapatan veya açan birisi var. On ikide çocuk, bir çocuk ağaç fidanı dikiyor. On üçte farklı geri dönüşüm kutuları var. Metal, plastik, karton e, şeklinde. On dörtte ise çocuk çöp kutusuna dolduruyor çöpleri. Peki bunları şurada kelimeler, kelime gruplarıyla eşleştirelim. Use public transportation. Hangisine gidecek? Toplu taşıma kullanan kişi yedinci resimdeydi. Oraya gidecek ya birden başlarsak. Recycle batteries, pilleri geri dönüştürmek, yani birinci resim. İkinci resimde cycle, bisikletle bir yere gitmek, bisiklet sürmek. Üç, hunt animals, hayvan avlamak, hayvanları avlamak. Dört, pour waste into the seas, e, denizlere atık su boşaltmak. Beş, use solar energy, güneş enerjisi kullanmak. Altı, throw rubbish around, etrafa çöp atmak. Throw rubbish around. Yedi, use public transportation, toplu taşıma kullanmak, toplu taşıma araçlarını kullanmak. Sekiz, unplug the T V, televizyonun fişini çekmek. Dokuz, turn on, turn off the lights, ışıkları kapatmak, ışıkları söndürmek. On, cut down trees, ağaç kesmek. On bir, turn off the tap, musluğu kapatmak. On olduğunda açmak, off olduğunda kapatmak. On iki, plant a tree, ağaç dikmek.
on üç. Separate garbage. Çöpleri ayırmak, kategorize etmek. on dört. Pick up rubbish. Çöp toplamak. Bu kelimeler çok çıkar bu üniteyle ilgili. E, bunları yanınıza bir defter alıp videoyu durdurarak tek tek e, yazabilirsiniz. Bu kelime gruplarını elinizde bulunsun. Soru çözerken de bakarsınız. Devam edelim. Evet. Burada kullanacağımız kalıp should, shouldn't kalıbı. Bunu biliyoruz. Daha önce de bahsettik. Çok kolay bir kalıptır. Bir şey yapmamız gerekiyorsa, yapmalıysak, olumlu yönde bir tavsiye veriyorsak ya da bize veriliyorsa ne kullanıyoruz? Should kullanıyoruz. Ama yapmamalıysak, olumsuz tavsiye veriliyorsa o zaman ne kullanıyoruz? Shouldn't kullanıyoruz. Mesela örneklere bakalım. Hiçbir özne için farklılık göstermez. Bütün özneler için aynıdır. Gördüğünüz gibi o yüzden ayrıntıya girmemize gerek yok. Örnek verelim. You should eat fresh fruit and vegetables. Taze sebze ve meyve yemelisin. Bu olumlu bir tavsiye. Diğerine baktım. You shouldn't go to bed late. Yatağa geç gitmemelisin. Bu da olumsuz bir tavsiye diyoruz. Neden olumsuz? Yapı olarak olumsuz ama anlam olarak tavsiye zaten karşıdaki kişinin iyiliği için söylenen bir şeydir. Senin iyiliğini ben istiyorsam sana o zaman tavsiyede bulunurum. Yapı olarak olumsuz olduğu için olumsuz tavsiye diyoruz. <clears throat> Devam edelim. Ee, şimdi should, shouldn't ya da diğer kelimeleri, tek tek kelimelerin e, anlamlarını söyleyeyim ben size bu kırmızıyla yazılı olan kelimelerin ve bunları not edin defterinize. Recycle, geri dönüşüm. Prevent, önlemek. Save, korumak, biriktirmek ya da tasarruf etmek. Waste, boşa harcamak. Plug, fişini takmak. Unplug, fişini çekmek. Destroy, yok etmek, harap etmek. Prevent, önlemek. Leave, bırakmak. Grow, büyütmek, büyümek, büyütmek. Ee, protect, korumak. Harm, zarar vermek. Şimdi bakalım bu e, cümlelere hangisini kullanmalıyız? You should or shouldn't pick up the rubbish on your way. Yolunun üzerindeki çöpü, rubbish çöp demek, çöpü almalı mısın? Tabii ki almalısın çevre kirliliğini önlemek için. You should blah blah paper, glass and plastic. Kağıt, e, Plastik ve camı ne yapmalısın? Önlemeli misin? Geri dönüştürmeli misin? Tabii ki geri dönüştürmelisin çevrenin iyiliği için. We should turn off the taps. Muslukları kapatmalıyız. Suyu bir, e, korumak için mi? Boşa harcamak için mi? Tabii ki korumak, kurtarmak için. Save water. You should plug or unplug the T V when you are not watching it. İzlemediğin zaman televizyonu ne yapmalısın? Unplug, fişini çekmelisin. The streets are dirty. Sokaklar kirli. Dirty kirli demek. People, insanlar, should or shouldn't throw their garbage on the streets. Sokaklarda e, kendi çöplerini fırlatmalı mı, fırlatmamalı mı? Tabii ki fırlatmamalı. Shouldn't. People shouldn't throw their rubbish or garbage. Rubbish ile garbage eş anlamlıdır. İkisi de çöp demek. On the streets. You should use public transportation. Toplu taşıma kullanmalısın. Ne yapmak için? Kirliliği e, harap etmek için mi? Önlemek için mi? Tabii ki önlemek için. We shouldn't blah blah the water running. Water running, suyu akar şekilde, açık şekilde ne yapmamalıyız? Bırakmamalıyız. When we brush our teeth, dişlerimizi fırçalarken buna çok dikkat etmeliyiz. Elimizi yıkarken veya dişlerimizi fırçalarken suyu açık bırakmayacağız. Elimizi ıslatıp musluğu kapatacağız, sonra tekrar açacağız. We should stop global warming. Küresel ısınmayı durdurmalıyız. Dünyaya zarar vermek için mi? Dünyayı korumak için mi? Tabii ki dünyayı korumak için. Protect. Devam edelim. Evet, üçüncü etkinliğimize bakıyoruz. Cut down, kesmek. Throw, atmak, fırlatmak. Cycle, bisiklete binmek. Use, kullanmak. Recycle, geri dönüştürmek. Leave, bırakmak. Pour, dökmek, doldurmak. Ee, boş, ya da boşaltmak. Turn off, kapatmak. Keep, tutmak. Waste de boşa harcamak demek. Bunları diğer grupla eşleştireceğiz. Cut down, kesmek. Neyi kesersin? Ağaçları. Cut down trees. Throw, atmak, fırlatmak. Neyi? Rubbish on the ground, çöpü yere atmak. Cycle to school, okula bisikletle gitmek. Use public transportation, toplu taşıma kullanmak, toplu taşıma aracı kullanmak. Recycle batteries, geri dönüştürmek, pilleri geri dönüştürmek. Leave the taps open, muslukları açık bırakmak.
Pour waste into water sources, su kaynaklarına atık boşaltmak, atık dökmek. Turn off the lights, ışıkları kapatmak. Keep the environment clean, çevreyi temiz tutmak. Waste energy, enerjiyi boşa harcamak şeklinde. Bunları da eşleştirip Türkçeleri yanlarına yazabilirsiniz durdurarak. Şimdi yapmamız ve yapmamamız gereken şeyler olarak bunları ayıracağız tekrar. Peki bakalım. Yapmamız gerekenler buraya, yapmamamız gerekenler buraya. Cycle to school, okula bisikletle gitmek. Use public transportation, toplu taşıma kullanmak. Recycle batteries, pilleri geri dönüştürmek. Turn off the lights, ışıkları kapatmak. Keep the environment clean, çevreyi temiz tutmak. Bunlar yapmamız gereken şeyler. Yapmamamız gerekenlerse cut down trees, ağaç kesmemeliyiz. Throw the rubbish around, etrafa çöp atmamalıyız. Leave the taps open, muslukları açık bırakmamalıyız. Pour waste into the water sources, su kaynaklarına e, atık boşaltmamalıyız. Ve waste energy, enerjiyi boşa harcamamalıyız. Devam ediyoruz. Buradaki e, cümleleri ortada verilmiş kelime gruplarını cümlelere çevireceğiz ve should, shouldn't kullanarak yazacağız. Mesela birinciye bakalım. Birinci resmi adam ne yapıyor? Ağaç dikiyor. Bu yapmamız gereken bir şey. We should plant trees. Ağaç dikmeliyiz. İkiye bak. Söndürüyor, yakıyor ışıkları. We shouldn't waste energy. Enerjiyi boşa harcamamalıyız. We should use public transportation. Toplu taşıma araçları kullanmalıyız. We should separate garbage. Gördüğünüz gibi cam, organik ve e, kağıt olarak ayırmışlar burada. We should separate garbage. Çöpü kategorize etmeliyiz, ayırmalıyız birbirinden. We shouldn't throw rubbish around. Etrafa çöp atmamalıyız. We should recycle paper. Kağıdı geri dönüştürmeliyiz. We should protect animals. Hayvanları korumalıyız. We should turn off the taps. Muslukları kapatmalıyız. <clears throat> Peki geçiyorum yan tarafa boşluk, yanda verilen Kelimelerle boşlukları dolduracağız. Verilen kelimeleri söyleyeyim önce. Cut down, kesmek. Private, pri-, private diye yazılan kelime özel demek. Plant, dikmek, ekmek. Pollution, kirlilik. Protect, korumak. Planet, gezegen. Recycle, geri dönüştürmek. Use, kullanmak. Pour, dökmek, doldurmak, boşaltmak. Waste, boşa harcamak. Join, katılmak. Şimdi cümleleri, boşlukları tek tek bunları yerleştireceğiz. Our planet is in danger. Gezegenimiz tehlike altında. We can all help to blah blah the environment. Çevreyi nokta nokta yapmak için hepimiz yardım edebiliriz. Ne yapmak için? Çevreyi tabii ki korumak için. Protect, korumak. Bu sabun markası olan Protex'ten de aklınıza gelebilir. Protect, korumak demek. There are lots of things we can do. Yapabileceğimiz bir sürü şey var. To start with, şununla başlayabiliriz. We should blah blah glass, paper and plastic. Cam, kağıt ve plastiği ne yapabiliriz? Recycle, geri dönüştürebiliriz. We should cycle or walk for short distances. Kısa mesafelere yürüyebiliriz ya da bisikletle gidebiliriz. Ya da or we should blah blah public transportation to reduce air blah blah. Hava nokta noktasını azaltmak için toplu taşımayı ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Use public transportation to reduce air pollution. Hava kirliliği, air pollution. Su kirliliği olsaydı water pollution olacaktı. We shouldn't use our blah blah cars. Ne arabalarımızı kullanmamalıyız? Özel arabalarımız, yani kişiye ait private cars. İhtiyacımız olmadığında. Water pollution is also a big problem for our nokta nokta. Bizim neyimiz için su kirliliği büyük bir problem? Dünyamız, gezegenimiz için our planet. Factories shouldn't blah blah their waste into seas, rivers or lakes. Ee, ne yapmamalı? Fabrikalar, factory, fabrika demek. Denizlere, göllere ve akarsulara atıklarını ne yapmamalı? Boşaltmamalı. Shouldn't pour, pour diye yazılıyor. Fish, dolphin, seabirds and many other sea animals are dying because of water pollution. Balıklar, yunuslar, deniz kuşları ve bir, e, diğer bütün deniz hayvanları da, birçok deniz hayvanı da bu su kirlilikleri yüzünden hayatını kaybediyor. Don't leave electrical devices on. Elektrikli aletleri açık bırakmayın.
Because we shouldn't blah blah electricity. Elektriği ne yapmamalıyız? Waste, boşa harcamamalıyız elektriği. We should be more careful about the use of energy. Enerjinin kullanımı ile ilgili daha dikkatli olmalıyız. Forests are very important for the environment. Ormanlar çevre için çok önemlidir. We should save the forest and ormanları korumalıyız ve ne yapmalıyız? Plant more trees. Daha fazla ağaç dikmeliyiz. Plant more trees. We shouldn't cut down trees. Ağaçları kesmemeliyiz. To make farmlands or buildings. Bina veya e, tarım alanı yapmak için. In this way, bu yolla we can also help to stop global warming. Küresel ısınmayı da önlemeyi de yardımcı oluruz. Everybody should be more sensitive about our environment. Herkes çevremizle ilgili daha dikkatli olmalı, hassas olmalı. We should blah blah hands to make our planet a better place to live in. Yaşanabilecek daha iyi bir yer yapmak için gezegenimizi herkes ne yapmalı? Join hands. Taşın altına elini koymalı. Yani bir görev üstlenmeli demek istiyor. Join hands, taşın altına elini koymak demek. Ee, bu da böyle bir etkinliğimizi bilmediğiniz kelimeleri dediğim gibi defterinize not alıp sonra yanına Türkçelerini yazabilirsiniz. Ee, şurada küçük bir etkinliğimiz var. Onu da yapabiliriz. <clears throat> Kelimeleri yazacağız. Bakalım. Birden başlayalım. Mary is a student in a secondary school in London. Mary Londra'da bir e, ortaokul öğrencisi. She is worried about our planet. Gezegenimizle ilgili e, endişeleniyor. Neden? Because it is in danger. Çünkü o tehlike altında. Cevaplarımızı buradan seçiyoruz gördüğünüz gibi. It is getting blah blah day by day. Günden güne ne oluyor dünyamız? Cleaner, daha mı temiz oluyor? Colder, daha mı soğuk oluyor? Dirtier, daha mı kirli oluyor? Tabii ki dirtier, daha kirli oluyor. Günden güne daha da kirleniyor. So Linda and some of her friends, Linda ve bazı arkadaşları bu yüzden are planning an environmental campaign. Bir e, çevre, çevre kampanyası başlatmayı planlıyorlar. Neye karşı? Taşım, toplu taşımaya, ulaşıma karşı, pollution, kirliliğe karşı, recycling, geri dönüşüme karşı. Hangisine? Tabii ki pollution, kirliliğe karşı, yani kirliliği önlemek, önüne geçmek için bir kampanya başlatmayı planlıyorlar. At the moment they are taking, they are talking about what they can do to blah blah the earth. Ve şu anda e, dünyayı nokta nokta yapmak için ne yapabilecekleri hakkında konuşuyorlar. Ne yapmak için? Waste, boşa harcamak, recycle, geri dönüştürmek, save, kurtarmak. Tabii ki dünyayı kurtarmak için diyeceğiz.
Bakalım. We can prepare posters. Posterler hazırlayabiliriz. Ne yapmak için? To warn, uyarmak. To save, kurtarmak. To preserve, önlemek. Our friends, arkadaşlarımızı uyarmak için. To warn our friends, arkadaşlarımızı uyarmak için. Not to pollute the environment, çevreyi kirletmemeleri ve enerjiyi ne yapmamaları, destroy waste damage, boşa harcamamaları için. Waste energy, enerjiyi boşa harcamak demek. We should reuse, tekrar kullanabiliriz. Recycle, geri dönüştürebiliriz. Reduce, azaltabiliriz. Ne? To earth clean, dünyayı, kili, dünyayı temiz tutmak için, korumak için, düşürmek için, tabii ki tutmak için keep. Keep the earth clean. There is an open area near our school. Okulumuzun yakınında açık bir alan var. We can blah blah trees in that area. Biz bu alana ağaç ne yapabiliriz? Dikebiliriz, atabiliriz, fişten çekebiliriz. Tabii ki ağaç dikebiliriz. Plant trees. Uh, yeah, that's a good idea. We can also use public, toplu ne kullanacağım? Taşıma tabii ki public transportation bir kalıptır. Bu şekilde kullanılır hep. Ee, ya da cycle to go somewhere ya da bir yere giderken bisiklete binmeliyiz diyor. We blah blah waste electricity. Elektriği boşa harcamalı mıyız? Tabii ki hayır. Shouldn't waste electricity. We should turn off the, kapatmalıyız. Neyi? Lands, alanları, lights, ışıkları, chemicals, kimyasalları. Tabii ki lights, ışıkları. When we leave the room, odadan çıktığımızda. And we should turn off the blah blah. Neyi kapatmalıyız? Taps, muslukları, filters, filtreleri, devices, elektrikli aletleri. Tabii ki muslukları kapatmalıyız. When we brush our teeth, dişimizi fırçalarken ışıkları ya da elektrikli aletleri kapatmayız. Neyi kapatırız? Suyu kapatırız. Devam ediyoruz. <clears throat> Ha, daha sonrasında bunu tamam bunu yapmamıza gerek yok. Resimle eşleştirme istemiş ama şu an için bize çok gerekli değil. Parçaları okuyacağız. Ondan sonra resimlerle eşleştirmemizi istemiş. The environment. This is, Tim is not sensitive about the environment at all. Tim çevreye çok da duyarlı değil. He blah blah throws his rubbish around. Ne yapıyor?
He always, her zaman çöpünü etrafa fırlatıyor. Uh, when we brushes, when he brushes his teeth, dişlerini fırçalarken de he always, he usually, genellikle leaves the water running, suyu da açık bırakıyor. Uh, he, his mom always, ne yapıyormuş annesi? Warns him, onu uyarıyor. But he doesn't listen to her, ama o annesini dinlemiyor. And he doesn't unplug the T V or other electrical devices when they are not in use. Kullanmazken de televizyonu veya diğer elektrikli aletleri fişini çekmiyor. Kim sizce bu? Hangi resim? Tabii ki A resmindeki kişi Tim. Peki Tom'a bakalım. Tom is really sensitive about the environment. Çevreyle ilgili çok hassas. He doesn't put paper, glass or plastic into the waste bin. E, kağıdı, camı ve plastiği çöp kutusuna atmıyor. He recycles things at home. Evde bir şeyleri geri dönüştürüyor. And at school. Evde ve okulda. On Sundays, güneşli günlerde ise <clears throat> he cycles or walks to school. Okula yürüyor veya bisikletle gidiyor. When it is rainy, yağmurlu olduğunda ise he gets on the bus. Otobüse biniyor. Tom always saves energy. Her zaman enerjiyi e, ne yapıyor? Tasarruf ediyor enerjiden. When he leaves the room, odadan çıktığında he turns off the lights. Işıkları kapatıyor. Bu da B'de görünen kişi olmalı söylenenlere göre. Şimdilik bu kadar çocuklar. Bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam etmek üzere. Görüşürüz.